Gülendam!
Mahremimize kadar girdiler. Büyük bir ihanet içindeyiz. İskender'in mahkemede anlattıkları canlarını sıkmış belli ki.
İskender bizim değil, onların adamı.
İskender'le birlikte çalışan 3 adamı gizli tanık yaptık.
Ben bu adamların bizim aleyhimize tanıklık yapıp yapmayacaklarını bilmiyorum. Sizin gazetede çalışan parlak bir çocuk vardı. Adı Tugay mı?
Olcay efendim.
Heh, Olcay Günay.
İskender Büyük'ün Gladio'ya çalıştığını biliyor muydunuz?
Usta Cevat oğlumu kaçırdı.
Memati benim oğlumu öldürdü.
Çek bunu.
Yapamam.
Yap lan!
Onların acıması yok. Benden size tavsiye. Artık bu işin üstüne gitmeyin.
Bu işin üstüne üstüne gitmemiz lazım.
Gladio'yu bitirmek mi istiyorsun abi?
Gazeteye böyle bir CD geldi.
Ne var içinde?
İşlediğiniz bazı cinayetleri kaydetmişler. Olcay görevini yerine getirmiş.